Arkadaşlar, sosyal bilgiler eğitimi münazaralarımızda Türkiye'de modern yerel yönetimler lazımdır değildir konulu bir fikri tartışma yapacağız. Bir, bir taraftaki arkadaşlarımız lazım değildir, diğer taraftakiler de lazımdır diyorlar. Bakalım neden lazımmış, neden değilmiş hep birlikte görelim. Süreniz başladı arkadaşlar. Buyurunuz.
Başlıyorum.
Evet.
Türkiye'nin Cumhuriyet yıllarından itibaren yani e, bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren daha çok merkezi yöneti merkezi yönetim anlayışı hakimdi ama bu kırklı yıllardan sonra daha çok liberalliğe evrildi. kırklı yıllardan sonra özgürlükçü bir yönetim anlayışına evrilen bu yönetim biçimi, yani yerel yönetim desteklenmesi altmış ve seksen darbesinden sonra daha çok merkeziyetçi bir anlayışa sürüklendi. O merkez, merkeziyetçi anlayış yüzünden de şu an yaşanılan toplumdaki sıkıntılar ortaya çıktı. Yani bu sıkıntılar da göstermektedir ki yerel yönetimler merkeziyetçi yönetimlerden daha önemlidir, daha faydalıdır.
Evet, bir sıkıntılardan bahsediyorsun ama şimdi yerel yönetimde yani e, uygulanması yönünde sıkıntılar oluşuyor. Mesela yerel yönetim olduğu için ülke bütünlüğü ve milli birlik sarsılıyor. E, güçlü yerel yönetimlerin devlet yönetiminde ahengi ve siyasal birliği bozucu faaliyetlere girişiyor. Mesela e, bazı yerlerde yerel yönetimler şey e, aşiretlerin ellerine geçiyor ve onlar istedikleri yönde kullanıyorlar.
E, yerel yönetimler merkezi hükümetin yanında ona yardımcı kuruluşlar olduğu için yerel yönetimler merkezi hükümetin denetimi altındalar zaten. E, merkezi hükümet yerel yönetimleri denetleyebildiği için böyle sorunların e, olmayacağını düşünüyorum.
Şimdi e, denetleme derken mali yönden harcamalarını falan vali denetliyor. Valinin de zaten kendine göre geniş yetkileri var. Hani zaten denetleyen vali olduğu için bazı şeyleri merkeze sormadan da mesela karar alabiliyor yani. İstediği şeyi uygulayabiliyor vali.
Yani karar alabil- alabiliyor ama devletin burada yasa yapma yetkisi giriyor ortaya. Devletin devlet organını kullanıyor yani. E- emir verebiliyor.
Peki hepsi sence yasaya uyuyor mu yani?
Yani bu devletle ilgili, yöneticiyle ilgili.
Hayır, yerel yönetimler o yasalara uyuyorlar mı?
Zaten yerel yönetimlerde kamu hizmetleri o kadar çok maliyet harcıyorlar ki.
Yerel yönetim
Yani bir de e, israf yani. Hani gerek dışı.
mesela ne israf?
Mesela ne israf? E, Türkiye'deki belediye binaları. Şurada bir fotoğrafımız var.
Evet.
E, hemen onu da göstereceğim.
Tamam, yapım önemli ama hani bu kadar da harcama yapılması gerekiyor mu?
Mesela bu Çanakkale'deki İl Özel İdaresi.
Onlara özel,
Evet.
onlara özel malzemeler
Bence bu kadar e, bu
Ama
kullanıyorlar.
kadar şaşalı olmasını
il özel idaresi daha çok merkezi yönetime bağlı. Paratoner görevi görüyor valilik il özel, özel idareleri.
biz bu kadar yani
Belediyeler daha çok yerel yönetim oluyor ama.
İl özel idareleri yerel yönetime giriyor zaten.
şaşalı yapılmasına karşıyım.
Yani dolaylı yoldan giriyor.
Belediyeler.
Çünkü il özel idarenin başındaki valiyi sonuçta merkezi yönetim atıyor.
Ama binalar da yani e, yer izni falan belediyelerden veriliyor.
Evet ama
Belediyelerden daha çok izin verilmiyor. Valilikten izin çıkıyor. Belediyeler de bu emri uyguluyor.
bu vali de zaten yerel yönetim içinde değil mi?
İşte valilik yerel yönetim içinde tam sayılmıyor. Sayılıyor da yerel yönetim deyince belediyeler akla geliyor. Bu da seçimle seçiliyor. Halk kendi seçtiği için yerel yönetim deyince direkt belediyeler akla geliyor ama valilik daha çok vali, vali mesela merkezi yönetim tarafından atanıyor valiliğin başına. Bu yüzden daha çok merkezi yönetime yakın oluyor.
Yerel yönetimler israftan çok hani e, ulusal kalkınmaya katkı sağlıyorlar bence.
Nasıl katkı sağlıyor?
E, mesela yaptıkları projelerle, etkinliklerle e, kalkınmaya yönelik şeyler yapıyor oluyor.
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Tamam kalkındırıyor diyorsun ama şimdi e, iller valilere ait değil mi? Ondan sonra e, ilçeler, ondan sonra genelde çoğu ilçelerde bulunması gerekiyor. İllerde de büyükşehir belediyeleri gibi belediyeler var. İlçelerde de dediğimiz gibi köylerde de var. Ve bunların gelişmişlik farkları hepsinden farklı farklı. Şimdi oraya gelen kişiler, belediyeler mesela işine geldiği gibi yapıyor. Bulunduğu yerde.
Tabii ki farklı olacak çünkü her şehirde yaşayan nüfus farklı, ihtiyaçlar farklı. Bunlara göre belediyeler de ihtiyaçlara göre belirliyorlar. Buna göre şehir gelişiyor.
Evet, ben de bunu söylüyorum işte ihtiyaçlar farklı, aradaki gelişmişlik farkları farklı olduğu için.
Ama bunu eşitleyemem, eşitlememiz saçma olur zaten. Bütün her il eşit olamaz.
Hayır, eşitlemiyorum. Şuna geleceğim. Belediyeler bunu göz önünde bulundurarak bir şeyler yapmıyorlar. Yani mesela şöyle bir örnek verebilirim. Mesela İstanbul'da sürekli bir yatırım yapmak belediyelerin hani yapması bence çok da gerekli değil. Hani nasıl desem zaten bir e, yatırım var tamam gerekiyor ama hani sadece İstanbul'a yoğunlaşırsa belediyeler hani sürekli arttırırsa ne olacak? İstanbul'daki göç artacak veya diyelim ki başka yerlerde hani başka e, belediyeler işte Ankara, İzmir bunlar daha çok arttırınca ne olacak? Eğitim, sağlık, insanları çeken faktörler zaten. Nüfus buraya yoğunlaşacak ama bunun yerine her e, ülkenin her ülkenin ve bölgenin kalkınma seviyesine göre ve gelişmişlik seviyesine göre bunu düzenlerse daha iyi olur.
Zaten bu düzenleniyor. iki bin ondan itibaren mesela iki bin altı yüz falan belediye vardı galiba. Küçük belde belediyeleri falan iki bin kişiden az nüfusa sahip belediyeler falan büyük belediyelerle birleştirilmeye başladı, başlandı. Bu eşitsizlik ortadan kaldırıldı.
Evet, belediyeler var ama bunu yeterince yerine getirmiyorlar. Aradaki gelişmişlik farkları artıyor. Kimi yerde belediyeler altyapı düzenliyor. Diğer yerlerde mesela e, geldiği zaman günlük şeyleri harcıyor. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Mesela benim e, ben İstanbul'da yaşıyorum. Benim ilçemde iki tane belediye başkanı değişti mesela. Birisi böyle o yıllarda sürekli böyle geziye yöneldi. İşte bir sürü harcama yaptı. Bütün okulları sürekli gezilere götürüyordu. Bu tür şeyleri harcadı ve kendisinden sonra gelen başkan hata ödül aldı. Daha e, faaliyetlerde daha iyi faaliyetlerde bulunuyor. Alt, altyapılar yapıyor. Sonra e, ilçeyi yeşillendiriyor, üniversite açtı. Yani harcamalara bakarsak ne kadar Farklar oluyor.
Ama şöyle bir şey var. Halk kendi istediği belediye başkanını e, seçiyor. E, belediye başkanı da buna göre e,
Tamam halk seçiyordur da o gelen kişi nasıl kullanacak bu yetkisini ben ondan bahsediyorum.
en iyi kullanabilecek kişiyi seçmeli o zaman halk.
Ama yapmadan nereden bilecek şimdi? Ya da iş başına geldikten sonra dediğim gibi yani insanlar değişiyor ve e, mal, ya Türkiye'deki maliyi farklı yönlere harcayabiliyorlar. Mesela işine geldiği adamı işe alıyor ya da fazladan alıyor.
Aynen.
Bu maliyet israfı yapıyor.
Mesela e, belediyede çalışan biri o kadar böyle lüzumsuz kontenjanlar açılıyor ki. Mesela diyelim e, orada çalışan benim bir tanıdığım var. İşte diyorum ki ben ay, işe ihtiyacım var falan. O da diyor ki hadi seni aldırırız falan, sözü geçiyor falan diye.
Ama bunun bele- belediye
Bunların önüne nasıl geçeceğiz peki?
Ama e,
kuruluşuyla ilgisi yok ki.
Ayrımcılık yapılıyor.
yerel yönetimler olmasaydı işsizlik çok fazla artmaz mıydı?
Bu da ülke bütünlüğünü çok sarsar.
Belediyelerde çalışan veya özel idarelerinde çalışan bir sürü insan var.
Ya tabii ki insanlar olsun, biz olmasın demiyoruz ama gereksiz
Ya işsizlik bunu nasıl dedim ya şimdi belediyeler varken
Hayır,
ya.
işsizlik değil mi?
zaten işsizlik e, had safhada, bir de onların olmadığını düşünelim. İyice
Tamam ama yani burada da illa işe girecek diye benim partimden, onun partisinden insanlar mı gelmeli?
Hayır.
Merkezi yönetim olsa bunlar olmaz.
Şey bunun belediyeyle ilgisi yok ki. Belediye başkanı olan kişi yani belli bir e, tanınmışlık şeyine sahiptir. Belli bir adı vardır. Direkt herkesi belediye başkanı adayı falan yapmazlar. Ki kaldı ki belediye başkanını da o bölgenin halkı seçiyor. Belli vaatler karş- karşılığında bunları bilerek seçiyor. Bunun için belediye kurulmuş
Tamam ülkemizde bu
Ya tamam belli vaatler
koyamaz ki.
şekilde uygulanıyor.
karşılığında ama o vaatler yani sadece sözde kalıyor.
Valiler sözde kalmıyor.
Bunlar karşılanmıyor.
Bazı belediye başkanları il sınırları içerisindeki şeylere karış, karışırken valiler daha çok kırsala karışıyor. İl özel idareleri. Güvenliğini mesela jandarma sağlıyor şehir dışının, şehir merkezinin.
Tamam da kırsalla mesela e, normal ilçe aynı olmuyor ki.
Bunu
Mesela gelişmişlik düzeyi birisi daha daha fazla önem veriyor. Diyor ki geliştireyim falan. Öteki de diyor ki kırsal zaten falan diye.
İşte bizim de zaten bahsettiğimiz şey bu nitelik yani belediyelerin niteliği ya da yerel yönetimlerin niteliği.
Yani biz eşit olsun istiyoruz.
Tamam iş başına gelmiş demokrasi vardır falan. Bunlardan bahsetmiyoruz. Hani bundan sonrası önemli.
hani merkezden yönetilse hani o kırsal kesimlerin daha çok mu gelişeceğini düşünüyorsun?
Geldikten sonra ne yapıyor?
Yani her yerin eşit gelişebileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle yani bir yerde ne e, ihtiyaç varsa o yönde gelişmeli. Yani şu an ülkemizdeki sorun bu değil mi? Mesela gelişen şehirlerde eğitim, sağlık sektöründe insanlar göç ediyor. Ama mesela İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'daki mesela bölgelerimize yeterli derecede yatırım yapılsa, tarım vesaire.
peki altmışlarda seksenlerde daha çok merkezi, merkeziyetçi yönetim vardı. Daha çok mu gelişiyor?
O zamanki şartlarıyla şu zamanki şartları zaten eşit tutulamaz.
Aynen.
Belediye halkın seçtiği belediye başkanı halkın seçtiği biri olduğu için halkın ihtiyaçlarını daha iyi bilen biri olduğu için ihtiyaçlara daha çabuk, daha hızlı cevap verebilir belediyeler.
Teknoloji gelişti, bir sürü şey gelişti.
Mesela tek bir e, merkezden yönetildiğini düşünürsek hizmetler çok fazla aksar. Mesela e, örnek verecek olursam her gün belediye hizmetleri çöpleri topluyor. Mesela bu hizmetin iki gün aksadığınızı aksadığını düşündüğümüzde çevirmen hale gelir.
Ya neden aksasın ki? Ya ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Şimdi artık ulaşım
Ama seksen bir tane ilimiz var. Bunların hangi Tek bir merkez yetişebilsin.
Ulaşım haberleşme yeterince gelişti zaten. Hani aksamıyor mu?
E, ulaşımı da sağlayan belediye, şu an Çanakkale'de okula gelmemizi sağlayan belediye.
Şu anlar aksamıyor mu yani?
Bir sorun olsa direkt belediye dilekçe verme, şikayet etme hakkımız var.
Evet, şu an beledi zaten tamam, belediyenin görevi bu olduğu için yapıyor ama bu her yerde her zaman istenilen şekilde yapılmıyor yani.
Yani şimdi Çanakkale'den de yola çıkmayalım.
Evet, sadece
dört yüz elli
Ya örnek
Çanakkale değil belediye olarak.
seksen bir tane ilimiz var.
Çanakkale'de olduğumuz için örnek verdim.
Yani ne şekilde yapılmıyor ki bu?
Mesela birçok il çöp yuvası yani. Bunu televizyonlarda görüyoruz işte, sosyal medyada görüyoruz. Mesela işte e, teyzenin biri çıktı mesela haberlere diyor ki benim bir haftadan beri kapımın önündeki çöp alınmıyor.
Mesela hangi beldede, kırsal beldeden mi bahsediyorsunuz?
Hayır, normal
Mesela yol yok.
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'un ilçesinden
İstanbul'da da oluyor.
Belediye yol yap, belediye yol yapmıyor değil.
bahsediyorum.
Mesela yolda bir arıza meydana geliyor, bir bozukluk meydana geliyor. Merkezi yönetim olsa bozukluk engellenmeyecek ki, kendiliğinden olan şey.
Neden engellenmesin?
Zaten belediyeler e, kaldırımları, yolları tekrar yapa yapa bütçe açığını arttırdılar.
Yani taşın çatlamasını belediye mi sağlıyor? Büyü falan mı yapıyorlar yani? Nasıl engellenmiyor?
Ya bak şimdi belediyeler e, yeterince görevlerini yapmıyorlar. Bundan bahsediyoruz. Mesela belediyelerin görevlerinden biri okul yapmak değil mi? Okul binalarını yapımı, araç gereçlerini. Çoğu okulda laboratuvar yok. Kütüphane eksik. Mesela ben lise, e, lise hayatım boyunca Bodrum'da ders işledim yani.
Şu an
Okula gitmeyen bir tane öğrenci gösterebilir misin bana?
Şu anda Bodrum'dayım.
Okul yetersizliğinden dolayı.
Evet, okula gidiyorlar ama kırk elli kişilik sınıflarda gidiyorlar ve bu eğitimin kalitesini azaltan bir etken.
Mesela kırsal kesimlerde birinci ile ikinci sınıf, ikinci ile üçüncü sınıf aynı sınıfta ders işliyor.
Birleştiriyorlar ya da uzak mesafelerde oluyor.
Bir tane öğretmen onda ders.
Şey peki beş kişi için okul mu açsınlar yani?
Açsınlar tabii, onlar insan değil mi?
Eğitim önemli değil mi?
Eğitim önemli de mesela on kişi var. on kişi için okul açamazsın. Devletin ilk önceliği eğitimin önemliliği değil, kendini zarar edip etmemesi olmalı.
Bir sınıf açmamalı, bir oda bile olsa yeterli onlar için.
Şimdi zarar edip etmemesinden bahsediyorsun ama bu belediyelerin yaptığı gereksiz israflar, gereksiz harcamalar, günübirlik harcamalar bunlar ne oluyor?
Evet.
Bunlar israf değil mi? Yeterince dış borcumuz varken ne gerek var bunlara?
Merkezi yönetim bunları yapmıyor mu peki? Yöneten yöneten kişilerin yanlışı
Yani e,
Evet, sıra size de
için belediye
Ya bak, merkezi
gelecek, susun lütfen.
işbirliği engelleyecek e, merkezi yönetim.
yönetim
Ama şu an e, yerel yönetimlerde e, mesela şeyler, belediyeler bütçe dışına kolaylıkla çıkabiliyor.
denetlenme daha fazla olacak.
merkezi yönetim çıkamıyor mu yani?
E tabii bir sınırlama getiriliyor. Bir bütçe tayin ediliyor ve ona göre hareket ediliyor.
Ne gibi? Tamam, belediyeye de belli bir bütçe tayin ediliyor. Mesela gelirler ilk merkezi yönetime gidiyor. Merkezi yönetim gelirleri belediyelere dağıtıyor. Sadece otobüs geliri gibi belediyenin kendi yerel gelirleri belediyenin elinde oluyor.
Ama kolaylıkla dışına çıkabiliyorlar.
İnsanlardan vergi alıyorlar. Evet, dediğin gibi
O vergi merkezi yönetime gidiyor işte.
hayır, kendi bütçeleri de var. Hem merkezi yönetimden hem de vergilerden de alıyorlar. Bunu mesela insanlara yeterli derecede göstermiyorlar. Biz arkadaşımızla bir anket yaptık. yirmi kişiye sorduk. Hani çoğu cevaplarda şu var. Vergilerinin karşılığını göremiyorlar.
Nasıl göremiyorsunuz?
Bele-
Belediyelerden memnun değilim.
Ee, mesela
belediyenin bir dakika, belediyenin aldığı vergi yani toplu taşımadan falan oluyor. Tiyatrolardan oluyor, başka şeylerden oluyor.
Yani biz belediyelerin yeterince e, mesela ilçelerin, şehirlerin, illerin e, ihtiyaçlarını karşılayabildiğini düşünmüyoruz. Mesela her sorduğumuz ankette de sorduk. Yok işte trafik sorunu, kaldırım sorunu, şu sorunu, bu sorunu.
Kesinlikle. Sadece yol yapıyorlar diyorlar. Bu mu yani hizmet sadece?
O kadar çok sorun var ki. İşte e, diyoruz ki belediyeye gidiyorsunuz, bir şey istiyorsunuz veya bir ricada, öneride bulunuyorsunuz, size geri dönüyorlar mı? Yani hayır.
Peki bu ilgisizlik ne o zaman?
Peki
Maliyede sıkıntı, sıkıntı var, ilgide sıkıntı var, hizmette sıkıntı var.
yani her şeyin
O zaman yerel yönetim olsun mu yani?
her şeyin mükemmelini bekleyemezsin ki. Kötü, kötünün iyisine razı olmak zorundasın çünkü daha iyisi yok bunun.
Mükemmelden bahsetmiyoruz. Neden razı olalım?
İnsanlar verdikleri vergilerin karşılığını almak istiyorlar.
Neden razı olalım yani?
Şöyle düşünelim.
Niye kötü içinde yaşayalım?
Ee, bak yangın çıktığını düşün mesela. Dilekçe mi yazacaksın merkez yönetim olunca?
aynen merkeze.
Ya merkezi yönetim olsa bu kadar sıkıntı olmayacak.
Hayır.
Hatta kaliteli uzmanlar, yeterli şeyde elemanlar daha çabuk yetişecek.
Evet, yani belediyelerde işte onun akrabası, bunun akrabası diye yani liyakatsiz insanları.
Ya böyle sürekli bir hani gruplaşma, bir partileşme, insanlar arasında bir ayrım olmayacak.
Merkezi bir yönetim olsa bile e, illerde halkın sorunlarını dinleyecek bir e, adı belediye bile olmasa bir kurum mutlaka olması gerekiyor yerel yönetim.
Ama belediyeler sadece adı var yani.
Yerel yönetim.
Sadece e, biz öyle düşünüyoruz yani.
Hayır.
Bu bence
Görevlerini yeterince yerine getirmiyor.
Mesela bir sürü sosyal aktivite yapıyorlar. Mübarek Kurs e, konserinde hepimiz çok eğlendik mesela.
Yani sadece bunlarla kalmıyor ki. Bunlarla kalmıyor yani.
kesinlikle yani tek şey hani o zaten onun görevi, evet, hani sosyal faaliyetlerde yapması gerekiyor ama buradan yola çıkamayız.
Mesela tarihi Bursa yönelik projeler yapıyorlar.
Yapılan israflar belli.
Mesela e, Kilitbahir'deki kalenin restore edilmesi falan tarihi açıdan önemli. Şehrimizin e, daha güzel bir hale gelmesi için turizme katkıları var.
Tabii ki önemli ama biz istiyoruz ki fabrikalar açılsın, insanlar işsiz kalmasın. Son zamanlarda ülkemize o kadar çok göç oldu ki ve işsizlik oranı katlandı da katlandı yani.
Üretim artsın.
Yani ben de uçmak istiyorum ama her şey mümkün değil.
Ama mümkün kılmak bizim elimizde.
Olan bu.
Kesinlikle yani şimdi
Evet arkadaşlar, süre doldu. Herkesten birer son cümle alıyoruz.
Ee, biz belediyelerin e, lüzumsuz harcamalarından dolayı ve ayrımcılık yaptıklarından dolayı ülke bütünlüğünü sağlayamadığını düşünüyoruz.
Biz de tam tersi belediyelerin mevcut yönetimlerinin en iyisi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü merkezi yönetimde birçok sıkıntı yaşanıyor. Ee, yerel halkla mesela merkezi yönetim arasında uçurum oluşabiliyor veya e, merkezi yönetim sorunları anında çözüm veremeyip geç kalabiliyor.
Evet.
Bu da otoritesini sarsabiliyor merkezi yönetimin.
Evet. Siz?
Yerel yönetim bence adı olan bir yönetim ama uygulamada sıkıntısı büyük olan ve e, Türkiye'yi gittikçe geriye götüren bir yönetim olduğu için bunun ortadan kaldırılıp merkezi bir yönetim kurulması diye düşünüyorum.
Evet.
Halkın en iyi ihtiyaçlarının en iyi şekilde karşılanması için yerel yönetimlerin mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Evet.
Yerel yönetim mi, merkezi yönetim mi? Siz karar verin. Kapatalım.